Oo, Fatma Hanım hoş geldiniz. Teşekkürler. Ne var ne yok, nasılsınız, iyi misiniz? Başlık nasıl ya? Başlığı beğendiniz mi? Fatma Hanım. Başlık güzel olmuş mu? Başlığı herhalde sevmişsinizdir ya. Evet. Şimdi sütlü kahve mi yapsak, ne yapsak ya? Nereden çıktı? Anlatırım sonra size. Sonra anlatırım ben size. Sütlü kahve yapalım ama uğraşmayayım neyse ya. Nereden çıktı? <laughs> Daha çok şey çıkar da. Neyse. Zamanı gelince çıkartırız. Normal kahve yap. Ya yapacağım da. Yayına idare ederseniz az bir şu kahve yapana kadar bir kahve yapayım mı, yapsam mı, yapmasam mı kararsız kaldım ya. Evet, kahveyi yapalım ya ama Türk kahvesi yapalım biz ya. Türk iş kahve. Ne diyorlar? Türk iş kahve diyorlar değil mi? Yapalım ya. Da şey yok ya. Şey olsam, makine olsam, kettle. Kettle'la güzel oluyor ya. Biz de bununla yapıyoruz. Ne yapalım? Tamam, yayını idare ederseniz sevinirim. Esenovcuğum hoş geldin ya. Nasıl, başlık güzel olmuş mu Esenov? Başlığı beğendin mi başlığı?
Adamların adı adamı Hesen oğlum. Ne haber ya? Selamünaleyküm Zafer demiş. Aleykümselam. Güzel olmuş. Resim nasıl olmuş? Harika olmuş değil mi? Resmi biraz daha iyileştireceğim. Resmi biraz daha iyileştireceğim. Şimdiye göre de bir yaptık. İlerleyen zamanlarda farklı resim gelebilir. Selamünaleyküm. Adana'nın kraliçesi. Muhabir hazırladım. Yeniden boşaltacak, yeniden düzelteceğim. İçime sinmedi koyduklarım. Valiz mi diyecektin anlamadım ama. Ne diyeyim be? Kolay gelsin. Çok iyi. Mükemmel. Mükemmel ki ne mükemmel. Valiz diyecektim. Ha. Valiz mi diyorsun? Adana merkez. Kafemi kahve yapıyorum ya. Sütlü kahve yapıyorum da. Hocam açamadım ya. Yani ocağı açamadım. Heh, şimdi açtık. Burada karınca oluyor biliyor musun? E sen o karınca çok var evde. Karınca, kertenkele hepsi var abi. Lağım faresi, kertenkele, pembe etekli abi. Hepsi var abi YouTube'da. Ya Brezilya'da var pardon. YouTube'da da var da Brezilya'da da var. Moral müzik ya. Ondan elim işe varmıyor. Adana merkez kafasına göre bir herkes. Selamlar Adana'ya. Adanalı hemşerim şöyle bir like at bakalım ya. Abone ol ya sana zahmet.
Neden abi? Anlatırım ben sana nedenini. Öyle. Her şey anlatılmaz Esen abi burada. Öyle her şeyi anlatsaydık. Aa. Neyse Pembe Etekli abi seyrediyor ama canlı yayını. Benim canlı yayınlarımı takip eder o ya. Gizem Nur Bakır. Selamlar. Hoş bulduk demiş. Eyvallah. Like atmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar. Şu pembe etekli Brezilya abisine özel bir like atalım ya. Yanar döner abi için like atalım arkadaşlar. Ne demiş? Aleykümselam demiş. Teşekkür ediyoruz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yok. Şunu yazacaksın Esenov. Brezilya'nın Brezilya'nın yanar döner pembe eteklisi, pembe etekli abisi için like istiyoruz. Abone olun, like atın demiş. Eyvallah Esen hocam. Zafer Bey Brezilya'da yaşıyor Gizem demiş. Nerede yaşıyorsunuz? Brezilya'da yaşıyorum Gizem. Fortaleza şehrinde yaşıyorum. Sen nerede yaşıyorsun? Neşe hoş geldin. Ben de Diyarbakır'da yaşıyorum. Diyarbakır'a selamlar.
Brezilya Brezilya Pep'te anlamadım ya. Ha, etekli pembe etekli abisi için. He, tamam tamam. Aynen evet arkadaşlar ya. Pembe etekli abimiz için bir like atalım ya. Aslında iki tane lakabı var. Yanar döner, pembe etek. Sağ olun, teşekkür ederim demiş. Ben teşekkür ediyorum. Neşe, birazdan mesajını sabitleyeceğim Neşe. Az bir bekle. Birazdan sabitleyeceğim. Şu kahveyi bir yapayım. Teşekkür ediyorum Gizem, eyvallah. Üzün. Ne demiş? Üzün kel, ke, kelimeleri çok iyi yazamıyor. Uzun kelimeleri çok iyi yazamıyorum. Bazı Türkçeni anlayamıyorum ben seni. Sen oluyor. Cümle düşüklüğü yapıyorsun, o zaman da anlayamıyorum seni. Evet, bizim kahve oldu ya. Bir fincanımız olsaydı güzel olacaktı da fincanımız yok ya. Ne diyormuş? Fantastik Fofa. Güzel diyor. Amiga amiga diyor, bir şeyler diyor burada, neyse. Yani böyle abi demiş. Yani öyle işte. Durumlar böyle. Ben sana anlatacağım. Yanar döner pembe etekli abimize Esinov. Yayını kapatayım da anlatırım.
Ay ay. Esenol bak güzel oldu ha. On numara oldu sütlü mütlü. Yani böyle abi. Yapacak bir şey yok Esenol. Müzik sesi geliyor mu ya? Zafer Bey misafir geldi. Kusura bakmazsanız çıkar. Çı- çıkabilirsin Fatma Hanım, hiç sorun değil ya. Ne demek? İlk önce kendi işinizi halledeceksiniz abi. Benim önemim yok. İlk önce kendi işiniz. Sonra yayına gelirsiniz. Üf, bir şey diyeyim mi Gizem Hanım? Mükemmel olmuş Fatma Hanım, Esenol. Türk kahvesi artı süt mükemmel olmuş abi, mükemmel. Evet, bugün müzikli yayın mı yapsak ya? Aynen, müzikli bir yayın yapalım arkadaşlar şimdilik. Yayın kaydını sileriz ya. Evet. Ne dinlesek dinlesek birader saçlarını beyazlatmışsın. Abi millet para veriyor bu saçları beyazlatmak için, estetiklere. İstiyorlarsa kesip gönderebilirim yani. Benim saçtan ekerler. Fiyatla anlaşırız, sıkıntı yok. Alan almış. Satan satmamışlar da alan almış diyelim. Yeni gelenlere hoş geldiniz demiş. Bir dakika. Neyse, müzikli yayın yapacaktım da yayın telif yer. Gerek yok. Yayını silmek zorunda kalırız. En azından Brezilya'nın yanar döner etekli, pembe etekli abisi de yayını seyretsin ya. Fırıldak abisi.
dokuz kişi var yayında. on bir kişi olduk. on bir kişi olduk. Hesenov, Hesenov. Ama resim güzel olmuş ya. Azıcık B yazısı biraz dip tarafta kalmış ama neyse onu düzeltiriz biz. Olmadı CapCut'ta ayar veririz. Çok komiksin. Öyleyim öyleyim. Hayatta bazen CapCut'ta mutluluk da olacak Esenov. Mutlu olmazsan hayatın tadı çıkmaz. Zafer abi oku. Dur dur. Sabitliyorum senin mesajı. Dur. Ah sabitledim. Evet. Evet arkadaşlar, kim bu Brezilya'nın yanına döner etekli abisi? Hiç merak etmiyor musunuz ya? Aşk olsun ya. İnsan bir sorar, kim bu abi? Kim bu? Yanar döner abi kim? Neden pembe etekli? Hiç soru da sormuyorsunuz. Aşk olsun ya. Selam canımın içi. Aleyküm selam, hoş geldin. Ee, neydir sen kardeş? Ne diyeyim? Sen ne diyorsun? Takılıyorum. Allah'a emanet ol. Teşekkür ediyorum. Eyvallah, eyvallah. Neyse arkadaşlar, bu yayın böyle on sekiz dakikalık olsun. Zaten fazla uzun tutmayacaktım yayını. Maksat abimiz görsün yayını. Hani yazamıyor gerçi kendisi ama neyse, yüzü olursa yazar. Üstüne alınıyorsa yazsın. Kimseyi kastetmiyorum ben. Ya gerçi birini kastediyorum da üstüne alınıyorsa bilemem.
Merak ettim. Anlat abi. Dur, arayacağım ya. Biraz dedikodu yapalım seninle Esenov. Dur dur arayacağım seni yayından sonra dur. Tamam arıyorum hadi. Madem dedikodu istiyorsun hadi dedikodu yapalım Esenov. Anlatacağım sana kim olduğunu. Haydi kalın sağlıcakla arkadaşlar. Çok fazla bile yayın açtım da. Bilmesini istedim sadece etek giydiğinin. Pembe etek. Biraz huysuz Virgin'e benziyor ama huysuz Virgin adam ya. Yani bu arkadaş adam olamamışlar. Adamım diye geziyor Brezilya'da sadece. Haydi kalın sağlıcakla arkadaşlar.